Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Nisan ayı örnek matematik sorularını çözeceğiz. Kısa yollarla ve pratik olarak anlatmaya çalışacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Nisan ayı örnek sorularından matematik sorularının birinci sorusu. Şöyle diyor, aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından 10 dakikalık aralıklarla önce 2 dakika, sonra 4 dakika, sonra 8 dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam 19'da açılan bu tabela ertesi gün sabah saat 6'ya kadar açık kalmıştır. Buna göre tabela bu sürede toplam kaç dakika boyunca aydınlatılmıştır? Evet arkadaşlar, güncel bir soru. Şöyle diyelim. Öncelikle akşam saat 19'da açılmış. Sabah saat 6'ya kadar açık kalmış. Ne kadar süremiz var? Toplam 11 saat. Dakikaya çevirirsek 11 çarpı 60, 660 dakikalık süremiz var. Şöyle diyelim. Önce tabela saat tam 19'da açıldığında 1 dakika boyunca yanık kalıyor. Sonra 10 dakika sönüyor. Tekrar 2 dakika boyunca yanık kalıyor. 10 dakika sönüyor. 4, 256, 512. Yani tabela açıldığı an önce 1 dakika yanıp 10 dakika ara veriyor. 2 dakika yanıp 10 dakika ara veriyor. Kapalı kalıyor. 4 dakika yanıp 10 dakika kapalı kalıyor. Bu şekilde devam ediyor. Yani 660 dakika boyunca kaç dakika yanık kalmıştır? Şöyle diyelim. Süremiz 660 dakika. Bu her bir arada 10'ar dakika sönük kalıyor. Bu şekilde devam. Öncelikle 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 sayıların toplamı 256'ya dahil edersek, yani 512'yi öncelikle almamamız gerekiyor. Zaten süremiz 660 dakika. 512'yi devreye sokarsak 660'ı geçeriz. Dolayısıyla 256'ya kadar olan, hatta 256'da geçelim. Kaç tane artı var burada? Boşluk var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane boşluk. 9 tane 10 dakika demektir. 90 dakika. 660'dan 90 dakikayı çıkarırsak 570 dakika boyunca tabela yanık kalmıştır diyoruz. Cevabımız 570.
Evet, ikinci soru. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Uzun ve karmaşık görünmesine bakmayın. Sadece toplama çıkarma işlemleri yapacağız. İki pozitif tam sayının birden başa ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Yani aralarında asal olması için EBOB'unun 1 olması gerekiyor. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan 10.21 yani şurası ifadesi videonun 10 dakika 21 saniyelik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan 06.19 ifadesi ise geriye videonun 6 dakika 19 saniyelik bir kısmının daha kaldığını göstermektedir. Yani videonun 10-21 dakikalık kısmı izlenmiş, 6.19 kısmı kalmış. Buna göre videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerin hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayılar olur. Yani şöyle diyelim. Önce bu video kaç dakikalık? Yani 10.21'i izlenmiş, 6.19'u kalmış. Toplarsak 16.40. Toplamda 16.40 kadarlık bir video var karşımızda. Biz yani burada aşağıdakilerin hangisi dediğine göre şıklara bakmamız gerekecek. 16.40 kadarlık videonun tamamından 5.55'ini çıkardığımız zaman geriye 10.45 kalır. Yine diye bakıyoruz burada 10 ile 45 sayıları aralarında asal değil. Yani aralarında asal olanları arıyoruz. Diğer taraftan yine 16.40 dakikalık videodan 11.15'li kısmını çıkarırsak 40'tan 15 çıkardık 25. 16'dan 15 çıkardık 5. Evet, yine burada tam kısım 5, yani dakikası 5, saniyesi 25. Bunlar aralarında asal değildir yine. C şıkkına bakalım. Toplam 16.40 dakikalık video. 40'tan 55. Burada çıkarma işlemini de şöyle hatırlatalım. 40'tan 55 çıkmaz. Yani 40 saniye 55 saniye. Şuradan 1 dakika alıyoruz. 1 dakika 60 saniye. 40 saniyede burada var 100 dakika. 100 dakikadan 100 saniyeden 55 saniye çıkarırsak geriye 45 saniye kalır. Burada 15 dakika kaldı. 12 dakika çıkarsak 3. Evet, gördüğünüz gibi bu da 3 ile 45 de aynı şekilde aralarında asal değildir. Bu da olmadı. 16.40. Yine aynı şekilde çıkarırsak 2.49 kadar bir süre kalıyor. Yani kalan 2.49. 2 ile 49 aralarında asaldır. Aradığımız cevap D şıkkı diyebiliriz. Sorudayız. Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Yani elimizde iki çeşit demir var. İnce ve kalın demir olmak üzere. Kalın demirin bir tanesinin kütlesi 35 kilogram, ince demirin bir tanesinin kütlesi 25 kilogram.
Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. 18 ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebilmektedir. Yani biz bu demirleri kendi içerisinde, ince ve kalınları kendi içerisinde paketler yapacağız. Ve bu paketlerin her birinin ağırlıkları eşit olacak. Ve 18 ton yük alabilen bir tıra bu paketlerin en fazla 10 tanesi yüklenebiliyor. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark, kaçtır diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi 18 ton 18.000 kilogram kadar demir, 18 ton yük alabilen bir tıra. Yani 1 ton 1000 kilogram olduğuna göre 18.000 kilogram yük alabilen bir tıra 10 paket koyabiliyoruz en fazla. Yani bu tırın alabileceği, yani bir paketin 1800 kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada 35 ve 25 sayılarının ekokunu düşünelim. Çünkü bunlar sonuç olarak kendi arasında paket oluşturacak ve her paketin ağırlığı birbirine eşit olacak. 175 kilogram. Evet. Şimdi 175'in katı olacak şekilde devam ediyoruz. Yani 175 kilogram 1800'den daha küçük olacak şekilde düşünürsek K burada 10 olmalı. Yani bu 175 kilogram bunun ekokunun 10 katı tam 1750 kilogram eder. Yani 1800'den az olacağına göre K yerine 10 yazmalıyız. Dolayısıyla 35 kilogram olan 1750 tamam 1750 kilogram ise 35'e böldüğümüzde bundan 50 tane, 1750 25'e böldüğümüzde bundan 70 tane olur. Dolayısıyla ikisinin arasındaki fark 70 eksi 50 20 adete denk gelir. Diğer bir sorumuz, yani dördüncü soru. Şöyle diyor: bir ve kendisinden başka tam bölen olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Yani yalnızca bire ve kendisinden tam bölünebilen doğal sayılar asal sayılardır. Asal sayılarla ilgili bir soru, aynı zamanda problem tarzı. Aşağıda birer yüzlerinden farklı doğal sayıların yazılı olduğu 9 tane kart verilmiştir. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinden üzerinde yazan doğal sayı görünmemektedir. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyah kutuya, iki tane asal çarpanı olanları mavi kutuya, üç tane asal çarpanı olanları ise kırmızı kutuya atmıştır. Evet, siyah kutu, mavi kutu ve kırmızı kutu, 3 tane kutu var. Yukarıdaki sayıları gruplandırmış. Son durumda başlangıçta boş olan bu kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır. Yani bu kutulara bu kartları attığı zaman eşit sayıda kart olması gerekiyormuş. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdaki hangisi olabilir? Evet, bakıyoruz. 19 sayısı 19 çarpı 1 deriz. Bir tane asal çarpanı vardır. 81 3 üzeri 4'tür. Bir tane asal çarpanı var. Sadece 3. 105 3 çarpı 5 çarpı 7'dir. 3 tane asal çarpanı var. 96 3 çarpı 2 üzeri 5'tir. 2 tane asal çarpanı var. 24 3 çarpı 2 üzeri 3'tür. 2 tane asal çarpanı var. 18 3'ün karesi çarpı 2 diye yazarsak 2 tane asal çarpanı var. 128 2 üzeri 7'dir. Sadece bir tane asal çarpanı var. 30 2 çarpı 3 çarpı 5 diye yazarsak 3 tane asal çarpanı var. Evet, şimdi sadece bir tane asal çarpanı olanlar siyah kutuya. 1, bir tane de burada 2, bir tane de burada 3. Siyah kutuya 3 tane koyacağız. Evet, 2 tane asal çarpanı olanlar mavi kutuya, 2 tane asal çarpanı olanlar bakıyoruz. 1, 2, 3 tane. Evet, buna da 3 tane sayı geldi. Demek ki kırmızı kutuya da 3 tane sayı konması gerekiyor. Bakıyoruz. Kırmızı kutuya 3 tane asal çarpanı olanları koyacağız. Bir tane burada. Yani 105 sayısının 3 tane asal çarpanı. Bir de 30 sayısının 3 tane asal çarpanı oldu. 2 tane sayı bu şekilde elde ettik. 3 tane asal çarpanı olan bir sayı daha lazım. Buranın da 3 olması için şıklarda 3 tane asal çarpanı olan sayıyı arıyoruz. Örneğin A şıkkı, yani 90'a baktık. 90'ı asal çarpandan ayırdığımız zaman 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Yani 90 eşittir 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5. Yani tabanda 3 tane asal sayı olduğu için bunun da 3 tane asal çarpanı vardır. Dolayısıyla ters kapalı olan kart üzerinde 90 sayısı yazabilir. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz 5. soru. Üslü sayılarla ilgili kolay bir soru. A eşittir 0 ve mn tam sayı olmak üzere. A üzeri n'nin m'inci kuvveti. Yani üsler kendi arasında çarpılır. A üzeri n çarpı m. Tabanların aynısı üsler toplanır. A üzeri n çarpı A üzeri m, A üzeri n artı m. Tabanların aynısı üsler çıkarılır. Bölme işlemi varsa arada A üzeri m eksi n diyelim. Bir emlakçı toplam alanı 8 üzeri 5 metrekare olan dikdörtgen biçimindeki şekilde gördüğümüz turuncu renkli bir araziyi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçimde 8 eş parçaya ayırıp satmak istiyor. Yani burada tüm alan 8 üzeri 5 iken 8 eş parçaya bölüyoruz. Her bir parçanın uzunluğu 8 üzeri 4 birim kare diyelim. Bir parçanın uzunluğu, yani dikdörtgen biçimde bir parçanın uzunluğu 8 üzeri 4 kadar diyelim şöyle. Dikdörtgen biçimindeki bu parçaların her birinin uzun kenarı 4 üzeri 4. Kısa kenarını bilmiyoruz. Alanı ise 8 üzeri 4. O zaman şöyle diyelim. 4 üzeri 4 çarpı x eşittir 8 üzeri 4.
Buradan x eşittir 8 üzeri 4 bölü 4 üzeri 4. Şıklara baktığımız zaman hepsi 2'nin kuvveti biçimde isteniyor. 8 2'nin küpü üzeri 4. 4 2'nin karesi üzeri 4. Buradan da 2 üzeri 12 yukarısı, 2 üzeri 8 aşağısı. Tabanlar aynısı, üstleri birbirinden çıkarırız. 12'den 8 çıkarsak 2 üzeri 4 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Gördüğümüz gibi gayet kolay bir soru. Önemli soruyu anlayabilmek. Bir olasılık sorusu. Uzun ve karmaşık görüntüsüne rağmen çok basit, hiç işlem gerektirmeyen bir soru. Sadece okuduğumuz anlamaya yönelik. Olasılığın temel mantığı şudur. Pay kısmına istenen durumlar, payda ise tüm durumlar yazılır. Yani bu işin özeti budur. Şimdi aşağıda EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir. İşte şekilde gördüğümüz gibi açıklama bu şekilde yazılmış. Devam edelim. Aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Örneğin ilkokul 1. sınıf, pazartesi matematik ilk dersi, salı matematik, çarşamba matematik, perşembe Türkçe, hayat bilgisi, cuma günü. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep'in platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı nedir? Evet, 5 gün boyunca en çok izlediği ders matematiktir ifadesi sorumuzun tamamen ipucudur. 5 gün boyunca matematiğin en çok izlendiği ilkokul 1. sınıftır. Matematik, matematik, matematik. Matematiğin en çok izlendiği yer. Ama diğerlerine bakıyoruz. Burada 1, burada 1, etti 2. Burada 2 tane var. Matematiğin en çok olduğu yer ilkokul 1. sınıf. Yukarıya geçelim, yukarıdaki tabloya. Burada ilkokul kısmımız burası. Burası ortaokul, burası lise. Bu kısımdaki kanalların numaralarının çift olma olasılığı kaçtır diyor. Çift olanlar 410 ve 106. Başka çift olan yok. İki tane çift olan var. İstenen durum ve tüm durum. İstenen 2 sayı, tüm durum 5 sayı. Ve cevabımız 2 bölü 5 C şıkkı diyoruz. Şimdi 7. sorudayız. Yarıçapı R olan bir dairenin çevresi 2 pi R formülünü vermiş. Demek ki bunu kullanacağız. Ve aynı zamanda karekök bilgileri de gerekecek. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B, A'yı kök içerisine alma. Yani bir sayı kök içerisine girerken karesini üzerine kare alarak girer. Evet, sorumuza devam ediyoruz. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzlerinin alanı 1120 cm². Evet. Tekerleğin, daha doğrusu bisikletin tekerleği kare biçimde olduğu için ve bunun alanı da 1125 cm² olduğuna göre biz bunun bir kenar uzunluğunu bulmak için 1125'in karekökünü almamız gerekiyor.
Bu da 225 çarpı 5 dersek 225 15'in karesi 15 kök 5 olarak karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. Evet, şimdi şekil görüyoruz burada. Sorunun devamına bakalım. Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirler. Evet, görüyoruz burada yarım silindirler var. Yarım daire biçimindeki yüzeylerinin uzunluğuna eşit olacak şekilde. Yani bisikletin tekeri olan karenin bir kenar uzunluğu yarım dairenin çevresi kadar olduğunu söylüyor. Bu sayede bisiklet 30 tane eş yarım silindirden oluşan bu platformun üzerinde AB doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket edebilmektedir. Buna göre platform üzerindeki AB noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Yani şöyle diyelim. Burada bir tane yarım dairenin şurası bir yarıçap kadar, burası bir yarıçap kadar. Şimdi bu 15 kök 5 ifadesi bisikletin tekerinin bir kenar uzunluğu kadar aynı zamanda yarım dairenin yarım çevresi, yarım dairenin çevresi kadar. Yani 2 pi r bölü 2. Şu ikileri atalım. 15 kök 5 eşittir. Pi yerine de 3 yazalım. Buradan yarım dairenin yarıçapını 5 kök 5 olarak buluruz. 5 kök 5 olarak buluruz. Evet, her yarım dairede iki tane yarıçap olduğuna göre bunun tamamı da AB uzunluğunu sorduğuna göre bize. Buradan AB uzunluğu da yarıçapına 5 kök 5 dedik. Çapı 10 kök 5. Burada 30 tane olduğuna göre 30 tane 10 kök 5 demektir. O da eder 300 kök 5. AB uzunluğu 300 kök 5 olarak buluruz. Evet, bu şekilde çok zor olmayan bir soru. Soru bir olasılık sorusu. Hemen hızlıca yapalım. Çok zor bir soru değil. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerin katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Yani bu kulüplere girmek isteyenlerin isimlerini karta yazmış. Bu kartın öğretmen öğrencinin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Evet. Seçenler bu şekilde seçmişler. Bir de seçmeyenler var. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencinin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Evet, sınıfın geri kalan yani seçim yapmayanlar da yazdığı zaman tamamen kadro dolmuş olacak. Boş yerler dolmuş olacak. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencinin hangi sosyal gruba katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. <clears throat> Bunun için her sosyal grubun ismini kartta o sosyal grup içinde ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal gruba katılacaklarını belirler. Kurayla belirler yani. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro grubuna katılma olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle biz geri kalan şu boşlara bakıyoruz. 1, 2, 3. Burada 3 tane boş yer var.
Burada 2 tane boş yer var. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane boş yani kontenjan. Burada 2 boşluk. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane boş yer var. Şimdi toplam baktığımız zaman biz bunların hepsini toplarsak şöyle. Boşların hepsini toplarsak. 3, 2, 5. 5 ile burada 10. 16 tane boşluk var. 16 tane boşluğun tiyatro kulübüne bir kişinin gelme olasılığı nedir? Tiyatro kulübünde bakıyoruz 4 tane var boşluk. Tiyatro kulübünde istenen 4 boşluk var. Tümü ise 16 boşluk eşittir 1 bölü 4 diyoruz ve cevabımız D şıkkı oluyor. Geldik. Güzel bir soru. Yani çıkabilecek bir soru tarzı. Ama zor bir soru olduğunu söyleyemeyiz. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiştir. Evet, atölyede dikilen ürün sayısı toplamda 3600 tane. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlere göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlere göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığını gösteren bir grafik var. Evet. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 35 tanesi defolu olup defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Etek sayısını bulacağız ve defolu sayısını da ayrıca bulmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir ipucumuz var. 3600 tane toplamda ürün var. Fakat daire grafiğinin tamamı da 360 derece. 10 kat olay var. Ya da onda bir olay var. Şimdi kazak 50 derece denk geliyorsa demek ki bunun adeti 10 kat olacağına göre 500 tane. 500 tane kazak üretilmiş. Bakıyoruz burada kazakların %20'si defoluymuş. 500 çarpı 20 bölü 100'den 100 tane defolu kazak var. Bize eteklerin sayısını soruyor. Kaç tanesi defoludur? Ayrıca gömleklerin 135 tanesi defoluymuş. Şimdi gömleklere bakıyoruz. %15. 100 tane gömlekten 15 tanesi defoluyorsa kaç tane gömlekten 135 tanesi defolu olur? Diyeceğiz ve bu 15 ile 135 arasında tam 9 kat olay var. Bunu da 9 katını aldığımız zaman x'i 900 buluruz. Yani gömlekler 900 tane gömlek üretilmiş. 900. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Evet. Defolu pantolon %10. Defolu kazak da 100 taneydi. Defolu kazak 100 tane, defolu pantolon da 100 tane olacak. Pantolonun %10'u defolu olduğuna göre demek ki adedi 1000 tane.
Evet, burayı bir daha tekrarlayalım. Defolu kazak sayısı 100 tane. Defolu pantolon da %10'u, tamamının %10'u kadar. Demek ki 100'ü 10 ile çarparsak 1000 tane pantolon olmalı ki %10'u 100 tane defolu pantolona denk gelsin. Evet. 1000 tane bu. 900 tane bu 1900. 500 tane bu 2400. Etek 1200 tanedir. Tamam, 3600 taneydi. 1200 tane eteğin %5'i 1200'ün %5'ini alırsak defolu etek sayısını buluruz. İkişer sıfır atıyoruz. 5 çarpı 12 60 oluyor cevabımız. Üçüncü sorumuza bir cebirsel ifade sorusu. Şöyle sorumuz: AX artı BX artı C cebirsel ifadesinin katsayıları toplamı A artı B artı C ve sabit terimi de C'dir. Bilgisini vermiş. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönüne dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekteki 5 eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu 10 saniyede yapıyor. 6 eş bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görülmektedir. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor ve 14 saniye, evet 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadelerin katsayıları toplamı ile sabit teriminin, evet katsayıları toplamı ile sabit teriminin çarpımının sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada daha önceden şu görüntüye göre bakın bu ibrelerde görünen birisinde x eksi 5, diğerinde x artı 5. Gerçekten bu ikisini çarptığımız zaman x kare eksi 25. Yani x eksi 5 ile x artı 5'in çarpımının sonucu. İçimde bir örnek vermiş. Şimdi soldaki çarkımız 5 bölmeden oluşuyor. Ve bir turunu 10 saniyede tamamladığına göre demek ki her bölme 2 saniyede geçiyor. Diğeri ise 6 bölmeden oluşuyor. Bir turunu 12 saniyede tamamladığına göre demek ki her bölme 2 saniyede geçiyor. Şimdi ok yönde bu şekilde geldiği zaman sarı buraya, x eksi 4 buraya, x artı 2 buraya şeklinde böyle bu sayılar birbirinin yerini alarak ilerleyecek. Şimdi 14 saniye süremiz var. 14 saniye. 2'ye böldüğümüz zaman 7 tur. 7 tur sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, birinci çarkımızın ibrenin geldiği yer x eksi 4 ifadesidir. İkinciye geçelim. İkinci de aynı şekilde ok yönde sağdan sola doğru gidiyor. Yani x artı 5 yerine x eksi 3 gelecek. Bir dönme sonucu. 14 saniye süremiz var. 2 saniyede bir bölme yer değiştiriyor. Evet, o zaman 7 bölme yer değiştirecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 14 saniye sonra x eksi 3 ibre x eksi 3'ü gösterir. İşte bu gösteren iki ifadenin çarpımı. Bunları teker teker çarpıyoruz. X kare eksi 3x Diğer taraftan dağılım özelliğini kullanarak çarpmaya devam ediyoruz. Eksi 4x artı 12. Toplarsak bunu düzenlersek x kare eksi 7x artı 12. Evet. Katsayılar toplamı şurada gizli bir var. 1 eksi 7 artı 12 kaç oldu? 6 oldu. Sabit terim yani x olmayan terim o da 12'dir. Sonuç olarak 12 ile 6'yı çarparsak yani katsayılar toplamıyla sabit terimi çarparsak 72 cevabını buluruz. A şıkkı diyoruz. Nisan ayında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı matematik örnek sorularını çözmüş olduk. Gerçekten bu sorular önemli. Yani bunların benzeri çıkacağından kuşkunuz olmasın. Bu soruları bir kez de kendiniz ayrıca yazarak çizerek bazen iki kez de olabilir. Çözmenize fayda var. Yani önemli olan bunların mantığını kavramaktır. Bir dahaki dersimizde Mayıs ayının matematik örnek sorularını çözeceğiz. Sizin bu arada yorumlarınızı ve katkılarınızı bekliyoruz. Ona göre derslerimiz ve videomuz şekillenecektir. Hepinize başarılar diliyorum. Ve beğenmeyi unutmayalım. Biz de ona göre size daha iyi yardımcı olmaya çalışacağız.